Hello, yeni video. Bu aslında gerçek giriş değil. Ee, eğer yarın sabah çok uykum olursa ve giriş çekmeyi unutursam diye çekiyorum. Işığımı açayım. Heh. sekiz aydır video atmıyormuşumcasına girip video atacağım. Yarın Nisa'ya doğ... Ben kesin bu girişi uzatırsam yarın derim ki aa zaten giriş yaptım. Yapmıyorum giriş falan. Yarın düzgün çekmek için. O yüzden hem bir ufak bir limit bitireceğiz bu videoda. Hem de dövme yaptıracağız. Bize değil, Nisa'ya. Ama olsun, yine ilgimi çeken bir konu. Bakalım ne olacak. Kameraya bakmam gerektiğini yeni hatırladım ama bir şey olmaz. Ee, sonra anlatacağım ne olduğunu. Eymen'in yanına gidiyorum. Silgi alacağız ilk önce. Bizim evin altına çok iyi bir kırtasiye açıldı. Bir de yolda giderken de anlatırım ne yapacağımızı.
Şu silgi var ya, şu silgi uğruna şiirler yazılır. Müthiş bir şey. Eymen'e giderken onu aldım. Ben de zaten vardı. Öneriyorum. Alın aldırın, ufak bir silgi, silgi influence ettim.
Çok kırıldım ya.
YouTube atacağım ben haberin olsun.
Allah seni kahretsin. Merhaba, ben şimdi dövme yaptıracağım.
<laughs>
Hazır mısın? Hazırım.
Tek ricam kolunu ani bir şekilde kıpırdatmaman. Zaten ben koluna şey yapacağım.
Hazır mısın?
Çok acımıyor herhalde.
Çok acımıyor. Dayanılabilir ama sızlatıyor. Boyun olsa bir tane ölmüştüm. <laughs> Boyun bir tık daha acıtıyor. Bir sürü iğne battığını düşün hızlı hızlı.
İçi dolu mu olacak Nisa?
Düşünüyorum.
Sıcak daha iyi olur. Bir bakalım çizgisel haline. Hoşuna giderse doldurmayalım.
Tamam.
Sonradan doldurabilirsin çünkü bunu. Ama sonradan içini boşaltamazsın.
Nisa bir şey diyeceğim. Efendim? O kadar da acımıyor ki. Biraz ayağım titriyor sadece. Annem beni çok korkutmuştu. Bu kadar da bir şey yokmuş.
Göster dövmeni, YouTube'da görsün. İyi bu arada ya.
YouTube'a mı atıyorsun? Beni çekme onu.
Evet.
Bir.
Küfretme ya. Ahlaksız Nisa, diğer kapı.
Ben size bir hikaye anlatacağım şimdi YouTube'da.
Ya Nisa.
Ni- <laughs> Memesine. Nisa dövme yapılırken yanlışlıkla kızın bir yerlerine dokundu. Sonra pardon dedi. Kız da sorun değil dedi. <laughs> Kafirler oruç tutmuyor. Ben büyük bir Müslüman olduğum için tutuyorum.
Beni çekebilirsin.
Çekiyorum.
Ben ünlü olmayı seviyorum.
<laughs> Benim o. Benim gibi prestijli bir YouTube kanalında videoda olmak senin şimdi hatırlamıyorum ama bir videom üç yüz küsür izlendi.
Kaç abonem var?
YouTube için bir... Evet, şimdi ufak bir mat bir dersi geçeceğim. Rakam nedir? Tek basamaklı pozitif sayılar. Bunlar ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Pozitif dediğimiz için rakama sıfır da dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü rakamlar rakama sıfır da dahil. sıfır pozitif veya negatif olmadığı için artı sıfırımızı koyuyoruz. Doğal sayılar nedir? Pozitif sayılar artı sıfır. bir, iki, üç, dört, beşten artı sonsuza doğru gidiyor. sıfır da dahil. Tam sayılar nedir? Pozitif ve negatif sayılar artı sıfır. Eksi sonsuzdan artı sonsuza olan küsuratı olmayan sayılara da tam sayılar diyoruz. Yani üç yüz küsür bir rakam değil, bir doğal sayı veya tam sayıdır. Mat bir dersinden sonra şimdi olay örgüsünü anlamanız için tekrar açıklama yapmak için geldim. Ee, bir dövme yaptırdıktan sonra hiçbir şey çekmemişim. Telefonun şarjı bitti sanırım, hatırlamıyorum. Ee, eve geldim. Şimdi abime şişe çekeceğiz. Ee, yani o günün akşamını izleyeceksiniz.
Olmadı.
Olmadı. Tekrar.
Yandım yandım.
Hayır, yanmadım.
<laughs> Yandım.
Yanmadın. Yansan söndürürdük.
Çok mu döktün?
Hayır. Önceki yeri tam silmemişim. <laughs> Justin Bieber mı diyeyim, eski Ken mi diyeyim. Saçım duş aldıktan sonra öyle oluyor. Geri kaldırmak lazım. Neyse. Ee, Dayna abime şişe çektim. Onları izlediniz. Saat on iki kırk yedi. Ve ben limit tekrarı yapacağım sabaha kadar. Sonra test kitabından test çözeceğim. Tekrarı niye yapıyorum? Ben Mert Hoca'yı çok seviyorum. Eyüp Bey falan yalan. <laughs> Mert Hoca'yı çok seviyorum. Ee, ben limiti Mert Hoca'dan izlemedim. Sıla Hoca'da gittim, ders aldım. Ders de güzel oluyor. Şimdi Mert Hoca'dan videoların hepsini iki x'te izleyeceğim. Zaten ilk iki videosunu izledim. iki x'te izleyeceğim. Ondan sonra test kitaplarından çözeceğim. Hem son dersi anlamadım ben. Bir orayı tekrar etmiş olurum. Ya tüm limiti tekrar ederim. Son ders anlamadığım kısmı da öğrenmiş olurum diye biliyorum. Nereyi anladığımı da bilmiyorum, anlamadığımı da bilmiyorum. Sabaha kadar onunla uğraşacağım. Şimdi Kahvaltı yapıyoruz. Çok iyi bir kahvaltı. Gerçekten yani bu, şunun bana verdiği hizmeti hiçbir şey vermiyor. <laughs> Bana verdiği hizmeti kimseye vermediğine de eminim. Müthiş bir şey. Şimdi bunu yiyeceğim. Sonra derse oturacağım. Saat bir otuz üç. Tabletin şarjı biraz az. Ee, ders çalış. Ay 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 bir şeyler döktüm. Hı. Biraz yatağımda tüneklemek istiyorum. Saat ikide kalkıp çalışmaya başlayacağım. Saat şu an, şu an bir kırk. Hem tablet o süreçte biraz şarj olacak, hem ben de şarj olacağım. Tam ikide masayı ya toplamaya başlamam lazım ya da masada olmam lazım. Masa şu an rezil halde. Neyse işte öyle. Saat ikiye dokuz geçiyor. ikiye dokuz yazıyor orada. Masadayım. Yapacağız bir şeyler. Masadayım şimdi. Çalışacağım. Mert Hoca'dan bitirdikten sonra üç dört beşten çalışacağım. üç dört beşten sonra... Of. İlk önce Mert Hoca'da izlemem gereken üç tane video kaldı. Onları iz-, iz-, izleyeceğim. İzledikten sonra üç dört beşten çözeceğim ki ben üç dört beş limiti hmm, şöyle söyleyeyim. Ö S Y M iki, yani geriye dört testim kaldı ama bunu Mert Hoca'yı bitirmeden önce çözdüm. Mert Hoca'yı bitireceğim, sonra bu kitabı bitireceğim. Ondan sonra çapa geçeceğim. Çaptan da iki test çözdüm zaten. Bunları ya kitabı yanıma alıyorum. Derste hani atıyorum bildiğim bir şey işleniyor. Mesela geometri çemberler. Açıyorum. Onu dinlemek yerine bunu çözüyorum. Ha, bir, bir kulağımda hocada. Bundan da dediğim gibi bir iki test çözmüşüm. Bunda bayağı test var. Bu kitap dop dolu. İkisini de bitireceğim. Gerekirse uyumayacağım. Kan, savaş, her bok var bu videoda. Ay. Öyle. Şimdi başlayacağım işte. Bilmiyorum başlasam mı? Yatağa girmek de bir çekici gelmiyor değil. Şaka şaka. Başlayacağım. Acaba diyorum ki hani kendimi uzaktan çekip dinlediğim şarkıları bir böyle kenara böyle sürekli yazsam nasıl olur? Hoş bir olur mu? Hoş olur gibime geliyor. Bazen de diyorum ki yani zaten şarkı dinlemeyeceksin video. Evet. Test çözerken yapacağım ama şimdi müzik dinleyeceğim. Ee, video izleyeceğim. Uykum var. Uykum var. Kahvemi yapsam ki? Bilmiyorum. Ha şey diyeceğim.
Saçımı bol köpükledim. Şurada telefon tutucum var. Saçımı bol köpükledim. Evet, dokununca rahatsız oluyorum. Çok köpüklü saça. Ama görüntüsü, yani ben bu dağınık görüntüyü seviyorum. Şu görüntüyü seviyorum. Bu çok eski şey, o benzetmeyi biliyorsunuz. Barbie. Ken ve Justin Bieber. Ama bu görüntü mesela çok güzel. Bu harika bir görüntü. Hani derler ya erkekler saçının en güzel olduğu dönemde saçını kestirir diye. Hak veriyorum. <laughs> Ya kestirdim, tamam mı? Ve şey hani kestirdikten sonra çok hoşuma gitti. Fotoğrafım yok ama hoşuma gitti. Eve geldim, yıkadım. Yıka, yıkar yıkamaz da köpükledim. O yüzden köpük saçımı aşağı, ya su aşağı doğru ittirdi ve köpük orada sabitledi. Şapkayla güzel duruyor. Tamam, bu güzel bir görüntü. Ben bundan hoşlanıyorum ama hayır. Reddediyorum. Bunu <laughs> Of. Hiç kuaförden mutlu çıkmıyorum. Allah belamı versin ya. Islatacağım. Bununla duracağım. Video editledikten sonra bu saçıma güncelleme geçeceğim. Videom zaten kısa olacak diye korkuyorum. E o zaman madem niye ıslatırken çekmeyeyim? Kullandığım şey Gliss saç bakımı. Gliss saç, e, sıvı saç bakım kremi. Bu durulanmaya gerek yok bunun, baktım. Şimdi ıslatacağız kafamı. Tamam, ıslattım yeterince herhalde. Şimdi şapkamı takacağım. Video editi bitene kadar bekleyeceğim. Şu an bile bir düzelme var ama ya. Şu an bile okey bir saçmış gibi görünüyor. Şimdi şapkamı takarım. Videomu editlerim. Sonra güncelleme geçerim. Bakın kedom yatıyor. Pis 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 pis. İyi geceler oğlum. İyi geceler Turşan. Ee, bu kadar boş yaptım. Video geçici on dakikayı geç. <laughs> Reklam alsam keşke. Benim gibi samimi bir influencer'a. Influencer. Acaba bir şeyler mi önermeye başlasam? Ne önersem ki? Kedi öneriyorum. Alın aldırın, müthiş bir şey. Benim kedim biraz pis bir kedi. Siz eğer temizini bulursanız alın. Oradan beni dinliyor. Sana demiyorum Atlas, diğer kedilere diyorum. Yemek yerken alıyor böyle. Bu yemek kasesi. Böyle alıyor böyle, ağzı yarım açık. Bırakıyor yere. O yerden yiyor. Şu bacağımı çekeyim. Yerden ha bir bir kedi bunu niye yapar? Şimdi diyeceksiniz ki Alp kapı kabı dar, bıyıkları yoruluyor. Hayır, kabı gep geniş, tabak koydum. Hiçbir şekilde reddediyor her şekilde. Bağlaçlarla oluşup bir cümle kuracağım.
Reddediyor dökmeden yemeği. Bu onun için bir arzu. Diğer arzusu da tuvaletinden hızlıca kaçıp, kıçı, çıkıp gitmek. Ya diğer kediler kazıyor kazıyor. Patisini temizleyen kediler var. Benim ablamın kedisi öyle yapıyor. Atlas tuvaletten yavaş çıksa şükredeceğim. Yani e, sanki bomba bıraktım kaçın dercesine kaçıyor ama içeride daha bombanın kokusu yayılmamış. Kedimin öyle garip alışkanlıkları var ama çok iyi anlaşıyoruz. E şu hep benim yatağımda yatıyor mesela. Bu, bu iyi bir alışkanlık. Bacağını görüyorsunuz, bu kulağı. Kedi, kedi alın aldırın. Kedi öneriyorum. Kedi mantıklı bir harcama. <laughs> Önceden zekiydim. Ee, yavaş yavaş işleyeyim, anlayayım diye normalde izliyordum. Şimdi dehayım. Daha kısa sürede hem odağım kaçmadan <laughs> hem de beynime bir anda bir sürü bilgi yükleyerek. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ya, bu daha iyi anlıyorum net bu arada. iki x'te izlediğimde hem canım sıkıldığı için başından kalkmıyorum. Hem de video daha şey bitiyor, daha seri bitiyor. Bu şekilde daha hızlı ilerliyorum. Ve anlamakta asla zorluk çekmiyorum. Hani
Ne? Evet, bu, şöyle düşünün. X birden büyükken kendi gibi çıkar. Yani x eksi bir olur.
x birden büyükken kendi gibi çıkar. Yani bu çok çok şey bir şey, hani anlaşılacak bir şey bence. Ee, o yüzden böyle başladım. Size göster. Geldi buraya böyle. Oh. Oh oğluma. Ders sevdalısı. Ayıramıyoruz. Ders çalışırken uyuyakalıyor. <laughs> Ne yapacağım? Nasıl kaldıracağım ben bunu? Yok, asla rahatsız olmadı. Kedimin uyumasını fırsat bilip tableti şarja taktım. Saat üç buçuk. Ben de bir saat kestireceğim. Ondan sonra devam ederim. De başım ağrıyor benim uykusuz kalınca, onu engellemeye çalışacağım. Annem şimdi seslendi ama benim kafam çok ağrıyor. Sorudan sonra güncellerim. Ama çok kafam ağrıyor. Odama geldim. Tam bir saat uyuyacağım. Sonra geri kalkacağım. Sonra timelapse videomu çekeceğim. Hızlı çekim. Çok iyi görünüyor. Neyse uyuyacağım şimdi. Bir toplamam lazım yatağımı matağımı. Buralar hep bugün giydiğim kıyafetler. Evet, pis bir insanım, oraya koyuyorum. Uyandım alarmlarla. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Uykum var. Yatak çok çekici. Ama bitirmem lazım. Yeto. Gerçekten yeter. Şimdi kamerayı şuraya asacağım. Hava aydınlanırken ben de ders çalışacağım ve videom çıkacak işte. Bunu hedefledim.
Videonun sonuna geldik. Şimdi saçımı açacağım. Hmm. Bu güzel. Bu benim hoşuma... Evet, bu güzel. Saçımı güzel kestirdim. Bu sefer cidden iyiydi. Ee, videonun sonuna geldim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar, eğer izleyeniniz varsa eminim var. Çok teşekkür ederim. Ee, böyle Nisayı dövdürdüğümüz ve benim limit bitirdiğim bir video oldu. Sırada türev ve integral var ve canım hiç istemiyor. Nereye bakmam gerektiği hakkında biraz şüphe duyuyorum. Ama kamerayı özlemiş miyim? Şey gibi yani on yıldır dizi çekmeyen çok ünlü bir e, aktör, dizi oyuncusu gibiyim. Kameraları özlemişim. Ee, biz bu projeyi çekerken çok eğlendik. Şimdi siz de izlerken inşallah iyi eğlenirsiniz falan. Ee, öyle bir hani bir geri döneyim dedim. Bir nabzını tutayım dedim. <laughs> Ee, yaptım bir şey, bir video hani üf, çok utanıyorum ya. Niye böyle oldu? Dilim damağım kurudu mu? Tutuldu mu? Öyle bir şey oldu. Saçım bence hoş olmuş. Beğendim ben saçımı. Bu güzel bu arada. Bunu alın. Hemen önereyim. Gliss Million Gloss. Schwarz bana eğer aşağıda bir boykot yazarsa bunu bir yerine, yani saçmalamayın arkadaşlar. Hadi biraz boykot konuşayım. Sizin almayacağınız ürünler sadece o firmaya zarar verir gibi bir şey. Hadi o da ne kadar zarar verirse verir yani. Siz almıyorsunuz diye İsra Amerika'ya İsrail yardım yapmaya bırakmıyor. O yüzden de hiçbir çocuk füze bilmem ne falan. Aman sanki almıyor. Her şeyiniz, her şeyiniz bir yardım. Elimizden kısıyoruz deyip kendi vicdanınızı rahatlatmayın. Bence saçma bir vicdan olayı bu. Bilmiyorum, ya da benim zoruma geldiği için yapmıyor da olabilirim. Ben hiç önemsemiyorum. Çocuklara üzülmüyor gibi falan değil. Hayır, önemsemiyorum derken yapacağım boykotun çocukların ölümüne engel olabileceğini düşünmüyorum. Çocuk insanların ölümüne değil. Böyle bir boş yaptım yine. Boş yapmadan video yapamıyorum. <laughs> Videom bu kadardı. Açı çok çirkin ya. Şöyle yukarıdan tutsak. Yukarıdan. Ha. Videom bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoyu daha sekiz ay sonra atarım. <laughs> Teşekkür. Y K S'den sonra çekerim bir ne oldu ne bitti diye. Büyük ihtimal ağlayarak. Neyse, teşekkür ederim.